Kızımla çizim yarışması. Pinterest'te güzelce gezdik, baktık neler çizsek diye bunu bulduk. Ben de yavaş yavaş kızıma öğrettim. Aynısını yaptı. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Burada kızım 5 yaşında, ben de 30 yaşındayım. <laughs> Şimdi renklendirmeye geçiyoruz. Orada çoktan bunu yapmamıştık. Kızım benden gizli çizim yapıyor biliyorum. Ama cidden ben bu kadar beklemiyordum. Kızımla çok gurur duyuyorum. Round 1 bitirdik. Benimki böyle, kızımınki de böyle. Bence çok güzel. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Oh yeah. Tutturdu labubu çizelim. Ben de tamam. Bunu bulduk. Başlıyoruz. Kimi tutuyorsun? Benim mi, kızımı mı? Meryem'i mi? Başladık. Kafasını çizdik. Aynısını yaptı. Kulaklarını aynısını yaptı. Böyle işte güzelce devam ettik. Böyle şüphelendi. Bir daha devam etti. Göbekli göbekli yaptık like a Turkish boy. Tabii ki de yeşili seçtim. Kızım da kırmızı. Ay o pembeymiş, özür dilerim. Ya çok güzel çizmiyor mu ya? Çok güzel. Biz de ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz işte. Evet, başka işlerimiz yok. Bunları da bitirdik. Line da yapmak istedik. Daha güzel oluyor bence. Şimdi bitirdik. Hangisi güzel oldu? Benimki. Hazır mısınız? Buna benzedi. Kızımınki de böyle. Bence kızımınki daha çok güzel.